Sevgili ön sınıf öğrencileri, kanalımda hepinize tekrardan merhaba. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuz Türkçe tema değerlendirme çalışmaları üzerine olacak. 7. tema değerlendirme çalışmalarımızla dilerseniz başlayalım. Sevgili öğrenciler, 7. temamızı bir binicilik adlı bir metinle başlıyor. Baktığımız zaman metinde okuyalım dilerseniz. Biniciliği diğer spor dallarından ayıran en büyük özellik insanın başka bir canlıyla ortaklaşa yaptığı tek spor olması. Binicilik aynı zamanda kadın ve erkeklerin bir arada yaşadığı, yarıştığı tek olimpik spor. Binicilik bir ekip işi. Ekip üyeleri binici, at, antrenör, atın bakıcısı, seyis ve nalbanttan oluşuyor. Binicilik karşılıklı güvene dayalı bir spor. Atın biniciye güvenip onun sırtında taşıması için binicinin de ata güven ve sevgi duyması gerekiyor. Binlerce yıl önce evcilleştirilen at avlarda ve savaşlarda kullanıldı. Pek çok kültürde sevilen bir hizmet hayvanı oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir savaş aracı ve günlük yaşamın bir parçası olmaktan çıkan atlar günümüzde çoğunlukla sportif amaçla yetiştiriliyor. Binicilik disiplin, sabır, sadakat ve sorumluluk isteyen bir spor. Ne de olsa bu işte ilgilenmen gereken bir yol arkadaşın var. Binicilik sporuna ilgi duyuyorsan seni bazı görevler bekliyor. Atınla, yani ekip arkadaşınla sıkça ilgilenmeli, onu tımar etmeli, kuyruğunu ve yelesini fırçalayarak temizlemeli, atını rahatlatmalısın. Yorucu bir antrenmanın ardından onu güzelce doyurman gerekir. Atlar ot, yulaf, saman ve kepekle beslenir. Atına ara sıra vereceğin elma ya da havuç gibi ödüller onu çok mutlu eder. Sabırlı ve disiplinli olmayı unutma. Düzenli çalışırsan binicilik becerilerin de zamanla gelişecektir. Evet sevgili öğrenciler, burada 1'den 4'e kadar olan soruların tamamını bu metne göre cevaplayacağımız isteniliyor. Yani cevaplamamız isteniliyor. Baktığımız zaman biniciliği diğer spor dallarından ayıran en büyük özellik nedir? Biniciliği diğer spor dallarından ayıran en büyük özellik insanın başka bir canlıyla ortaklaşa yaptığı tek spor olmasıdır. Binicilik sporunun ekip üyelerini yazınız. Sevgili öğrenciler, binicilik sporunun ekip üyelerini hatırlayacağınız üzere at, binici, at, antrenör, atın bakıcısı, seyis ve nalbanttır. Günümüzde atlarla ilgili genelde amaçla yetiştiriliyor. Evet, günümüzde atlar çoğunlukla sportif amaçla yetiştiriliyor.
Atlar ot, yulaf, saman ve kepekle beslenir. Burada atlar neyle beslenir diye soruluyor. Atlar ot, yulaf ve saman ve kepekle beslenir. Beşinci bölümümüze geldiğimiz zaman burada neden sonuç, benzetme, örneklendirme ve karşılaştırma cümleleri var. Bizlerden bunları eşleştirmemiz isteniliyor. Hadi bakalım isterseniz bunlara. Şöyle kalem alalım bize. Sevgili öğrenciler, bilim adamları, evet buna bilim insanları önce hastalığın nedenini araştırırlar. Virüs, alerji gibi. Sevgili öğrenciler, burada aslında var olan hastalıkları ne yapmıştır? Örneklendirmiştir. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? 3 diyeceğiz. Her ilaç her hastalıkta kullanılmaz. Burada bir karşılaştırma var sevgili öğrenciler. Elif Arda amcaya verdiği bilgiler için çok teşekkür etti. Evet, burada ne var? Elif Arda amcaya verdiği bilgi için çok teşekkür etti. Elif niçin teşekkür etti? Evet, neden sonuç cümlesidir bu da. Dolayısıyla buna 1 diyeceğiz. Elif hastalandığında küçük çocuklar gibi huysuzlaşırdı. Burada da Elif'in küçük çocuklar gibi huysuzlaştığından bahsedilmiş. Dolayısıyla bu 2'dir. Benzetme var. Çini'deki lale desenleri tabağı bir sarmaşık gibi sarmıştı. Evet, buradaki desenleri, lale desenlerini tabaktaki bir sarmaşığa benzetmiş. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? 2 diyeceğiz. Kıymetli öğrenciler, 6. bölüme devam edelim. D ve K'nin yazımı var. Hatırlayacağınız üzere bir cümlede D eğer cümleden çıkarıldığında anlamında herhangi bir daralma veya anlamında herhangi bir bozulma olmuyorsa bu nedir? Bağlaçtır ve ayrı yazılır. Anlamında herhangi bir daralma veya anlamı bozuluyorsa bu bir ektir ve bitişik yazılır diyeceğiz. Buradaki ki'yi ise sevgili öğrenciler ne diyeceğiz? Var gelmiş olduğu kelimeye, kelimenin sonuna larler getirdiğimiz zaman kelime anlamlı oluyorsa o bitişik yazılır ve ektir. Eğer anlamsız oluyorsa o bir bağlaçtır ve ayrı yazılır. Unutmayalım. Bağlaçlar ayrı yazılır. Hadi bakalım. Biz de içinde hangi vitamin olduğunu bilmeye çalışıyorduk cümlesinde. Biz çıkardığımız zaman anlamında herhangi bir anlam daralma oluyor mu? Biz içinde hangi vitamin olduğunu bilmeye çalışıyorduk. Burada herhangi bir anlam daralması olmadığı için bu bir bağlaçtır ve ayrı yazılmış. Dolayısıyla bu nedir? Doğrudur. Demek ki bundanmış. Biz buna larler getirdiğimizde bakalım ne oluyor? Demek kiler anlamsız bir kelime oldu. Dolayısıyla ayrı yazılması gerekiyor. Bunu bitişik yazdığı için yanlış diyeceğiz. Çünkü ki'nin geldiği ek larlerle anlamsız oluyorsa bu bir bağlaçtır ve ayrı yazılması lazım. E vitaminin de yediğimiz yemeklerdeki ayçiçeği ve yer fıstığı gibi gıdalarda bulunur. Sevgili öğrenciler, E vitamini D bile dahi anlamlara katmış. Üstelik çıkardığımız zaman E vitamini yediğimiz yemeklerdeki diye anlamlı oluyor. Dolayısıyla biz bunu çıkardığımız zaman anlamında herhangi bir daralma olmadığı için bağlaçtır. Bu ayrı yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla bu yanlıştır.
Evet, gıdalar da burası doğrudur. Ne ilginç. Bir de K vitamini varmış. Evet, bir D, bile üstelik dahi anlamına koymuş. Dolayısıyla bu bir bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekiyordu. Bu yanlıştır. Spor yap ki sağlıklı kal. Evet, burada spor yap ki bağlaçtır ve nedir? Yap kiler olmadığı için anlamsız oluyor. Bağlaçtır ve doğru yazılmış. 7. ismine baktığımız zaman cümlelerdeki Roman rakamıyla oluş sırasına göre sıralanın diyor. Sevgili öğrenciler, buradaki cümleyi ve paragrafı ben bu şekilde Roman rakamlarıyla sıraladım. İlkbahar ve sonbahar mevsimi benim için hastalık mevsimidir. Halbuki herkes kış mevsiminin hastalık mevsimi olduğuna inanır. Bu mevsimde havanın değişken olmasından ne giyeceğime karar veremiyorum. Ama kış mevsiminde giyeceğime ve giymeme, giyeceklerime ve giymeme dikkat ederek hasta olmuyorum. Bu şekilde bir sıralama olacak. 8. bölümde ise kısaltmaların yazımı ile ilgili bir çalışma var. Temanın doğa için yaptığı çalışmalar yararlı. LÖSEV destek veriyorum. Burada büyük harflerin kısaltımında harflerin açılımı değil, kısaltmanın okunuşuna göre okunur. Temanın LÖSEV diye ne yapacağız? Ekler getireceğiz. Paragraf hangi çıkarım örnektir? Hadi bakalım isterseniz. Okul dönemindeki çocukların bir kısmında beslenme bozukluklarına rastlandığını öğrenmiştik. Bunlar fazla kilo, aşırı beslenme şeklinde olduğu gibi iştahsızlık, zayıflama, bazı hastalıklara yakalanma şeklinde de ortaya çıkıyormuş. Burada var olan kiloları, özür dilerim, var olan hastalıkları ne yapıyor? Örneklendirdiği için ne diyeceğiz? Buna B diyeceğiz. 10. sorumuzda cümlelerin hangisinde kısaltmalarına gelen ekler yanlış yazılmıştır deniliyor. Arabanın hızı 100 km km'yi demeyeceğiz. Küçük harflerin kısaltılması harfi kısaltmanın okunuşuna göre gerçekleşir. Kilometre i şeklinde olur ve doğrudur. Dün, evet, büyük harflerin kısaltımında açılımına göre değil, kısaltmanın okunuşuna göre yapılırdı. TV, dün TV'de olması lazımken TV'da demiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Okulumuzda bir arkadaşımız ilginç projesiyle TÜBİTAK'tan ödül aldı. Evet, TÜBİTAK'tan. Burada yine kısaltmanın okunuşuna göre geldiği için doğrudur. Hale İngilizceyi çok iyi konuşuyor. Burada İNG'yi değil de İngilizceyi kısaltmanın okunuşuna göre okunduğunu biliyoruz. İngilizceyi çok iyi konuşuyor cümlesi doğrudur. Dolayısıyla kısaltmana gelen yanlış ek B şıkkında mevcuttur. 10. sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır sevgili öğrenciler. Kıymetli öğrenciler, 7. tema değerlendirme çalışmalarımızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda 8. tema nedir bu sanat adlı metnin ve metnin etkinlik cevaplarını sizlerle ne yapacağız?
değerlendirme imkanı bulacağız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.